Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi. Yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. altı nokta üç C yama notlarında baktım ki abi Kindred buff almış. Biliyorsunuz Kindred ilk geldiğinde sunucu top üçe kadar kasmıştık Kindred'ı ve inanılmaz yok ediyordu oyunu. Ve üzerine üç adet güçsüzlendirme almıştı. En son bu da yetmemişti. Base statları, yani temel arkadaşlar güçleriyle oynamışlardı Kindred'ın ve bitirmişlerdi. Hatta o sıra bir sitem etmiştik. Kindred'ı çok sevmiştik ve demiştik ki madem öldürecektiniz neden getirdiniz? Gerçekten unplayable dediğimiz, yani oynanamaz hale getirmeyi başarmışlardı. Şimdi güzel iki adet buff gelmiş abi. Deneyeceğiz ve göreceğiz. Yanımızda da Zion var. Zion on aldı top lane'e. Zion'ın yedi, on ve on üç leveldeki pasiflerini alıp base atmadan geri, geri geldiğinde bu şekilde oynamaya çalışacağız. Sesim için de özür dilerim. Çünkü birazcık hastayım dostlar. E, maçı da sağ zor. Hani böyle bu kadar hastayken çekmeye çalışıyorum o yüzden. Ee, birazcık kötü de oynarsam kusura bakmayın. Bayağı da challenger var. Karşıda da bizde de güzel oyuncular var bu arada. Yani Jayce'e last pick aldı rakip takım bu arada. Last pick alınmasının sebebi işte Kindred'ı ultisinden atam kesem falan. Kesinlikle bu tarz şeylere girmeyin dostlar. Çünkü Kindred'ı hiçbir şekilde counterlayamıyorsunuz. Hele ki benim eskiden bir gameplay'im vardı. üçten dörtten bir koruyucu alıyordum. Sonrasında Zhonya alıyordum. Bir de ulti arkadaşlar. İlk koruyucu gidiyor. İkinci Zhonya, en son ulti ya da bu üçünü ard arda getirdiğinizde gerçekten ölümsüz bir şey çıkartıyorsunuz. Zaten doğal mapek arkadaşlar Kindred. Pasifimizde yeri geldiğinde herkesi sırasıyla göstereceğiz. Şöyle bir Morgana'yı gösterelim. Nereden pathing attığını da görelim. Biraz evet, red'den başlıyor. Gerçekten ilginç. W açacağız arkadaşlar. Çünkü W'su buff yedi. Ee, W'su aşırı nerf yediğinde Q başlıyordum ama şu an tabii ki de W başlayacağız. Oyun stilim top'a kurulu arkadaşlar. Top'tan kill çıkartacağım. Ve pasifleri çok iyi yöneteceğim. Ama ben Kindred'da pasifleri bir tık ezberliyorum arkadaşlar. Ee, nerede çıkacağını az çok bilip oraya gidip almaya çalışıyoruz. Ya da early game'i güçsüz, late'i güçlü olan bir şampiyon Kindred. Ama doğru şekilde yönettiğinizde bu şampiyonu early game'de de gerçekten inanılmaz fark yaratabiliyor. Acayip hızlı taşımıyor maçı ama taşıdı mı da tam taşıyor arkadaşlar. Early game'de acayip bir üstünlük kurmanızı sağlıyor. Şöyle hele ki early game'de üç stack alırsanız, üç stack aldığınızda yetmiş beş saldırım e, menzili alıyoruz arkadaşlar. Sonraki her üç stack için yirmi beşer daha alıyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu şekilde full stack yapabiliriz tabii ki. Evet, şöyle işaretleyelim Jarvan'ı şimdiden, zaten istikamet bizim orası. Scuttle konusunda da bazen buraya atıyor, bazen diğerine arkadaşlar. Bu tamamen yüzde elli yüzde elli bir şans. Bazen arda arda hep aynı Scuttle'ı atar. E, Jarvan'a gidelim, dive'ımızı atalım, orada stack'imiz var. Scuttle'da da diğerini verdi.
Evet, bu Jarvan'ı buradan alalım. Şöyle bir girelim. Evet, Ornn girdi minyonlar girmeden. Biz vururuz buna. Flash attım. Evet, güzel. Rahat bir pasif oldu. Zion'la birlikte. Zion pişirdi burayı. Biz yedik dostlar. Jayce geldi. W'mun dönmesini bekleyeceğim. Çok güzel. Evet, güzel de bir dodge attık. Görüş verdi ama yetersiz tabii ki de. Flash'ını midde atmıştı Cannon'la savaşırken. O sebeple ölmedik burada. Bayağı rahat oldu bizim için. Güzel arkadaşlar. Sonraki işaretimizi de Morgana'ya tekrardan atabiliriz görmek için. Güzel oldu. Diğer scuttle'ı alır o. Biz oraya yetişemeyiz. Ama Ornn buraya gelmişken bir tur daha deneyebiliriz Jayce'e. Yapabileceğimiz en iyi şey bu gibi duruyor şu anda. Evet, onu patlattı. E veya Q'sunu harcamasını bekleyeceğim. W'm de geldi. Evet, Q'sunu harcadı. Hemen girebiliriz buna. Evet, W'yu yanlış attım. My bad. W'yu yanlış attım. Adam tam görünmeze girdiği sırada W'ye tıkladığım için bayağı kötü gitti dostlar. O konu kötü oldu birazcık. Yapacak bir şey yok. Resetimizi alalım. Burada itemleri alalım. Zion da yedi level olduğunda ondan pasif alırız arkadaşlar. Daha az base atarak oynarız oyunu. Yani şu an sadece bir site'imiz var. Bu yetersiz tabii ki. üçe tamamlamamız lazım bizim bunu. Evet, Morgana orada. Morgana'nın şu anda red side'ına verecek arkadaşlar. Kurt veya kuşlara verecek burada. Ona göre bir pathing çizebiliriz burada. Evet, şuradan yavaşça geçelim. Morgana'nın jungle'ına doğru. Geldiğimizde Zion var zaten. Şöyle geliyorum, atalım. Evet, Morgana da burada. Pasifini nereye verecek? Abi son saniyede kuşa verdi ya. Adam zaten kesmişti onu. Bu birazcık şanssızlık oldu. Biz de buradaki camp'ini çalarız Morgana'nın. Jarvan ne yapıyor? Sakin ol. Tamam. Şampiyon. Zion bir tık erken ulti atmış olabilir. Bu sahnede yapacak bir şey yok. Evet, girdi, güzel girdi. Hemen vuralım buraya. Morgana'da da sistemimiz var. Morgana'dan pasif alacağız. Evet, şu an girebiliriz. Çok güzel Cannon'dan ulti geldi. Cannon bir de flash attı. Cannon'dan gerçekten güzel oyun. Ve Zion yedi oldu. Pasifimizi de alıyoruz buradan. Reset atmadan bayağı uzun bir süre burada farmlayabileceğiz. Güzel oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yalandan iki stack aldık. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Jarvan'a da gidelim. E, Jarvan'ı işaretledim. Şu an Jarvan'ı kesersek üç stack olacağız. Evet, öldü Jarvan. Flash'ı yok. Ulti atmayacağım. Çok tatlı. Blue side'ına gitmek troll arkadaşlar. Her işaretinizde de koşmayın. Çünkü rakip takım zaten Kindred'ın varlığı bir baskı yaratıyor arkadaşlar. Diyor işte Morgana e, gitmezsen pasifimi alır diyor. Sürekli oraya koşmaya çalışıyor. Bu sebeple gerçekten bayağı iyi olabilir. Evet, güzel. Burayı da aldık. Bayağı iyi gidiyoruz şu an. üç sıfır bir. dört kill katkısı.
Evet güzel. Şunu da alacağım. Sonrasında red side'ım var. Evet bizim tarafta sıkıntılar yaşanıyor. Bu arada arkadaşlar bir Ambessa videosuna ne dediniz ya? Bir Ambessa. Ben bayağı beğendim. Penta falan attım. Bayağı hoşuma gitti çar. Jarvan'a da save vurduk burada. Gidip kesersek dördüncü site'imizi de alacağız ondan. Direkt oraya gideceğim hatta. Haydi Ziyan. Biz başarırız bunu. Evet tankladım ultim var diye. Evet çıktım. Abi kulenin dışında değil miydim ben? Nasıl vurdu bana? Neyse arkadaşlar beş stack olduk en azından. Trinity bitti ama kulenin dışına çıktığımı düşündüm Q'yla. O yüzden ulti harcamak istemedim. Keşke bassaydım. Ama ilk kule aldık. Pasif siteyi aldık. Güzel. Fena değil. Ama gönül isterdi ki burada e, tabii ki de ölmeden keselim.
Hiç hazırlanmıyorum.
Hemen gidelim alameti alalım. Alameti de mid kule açıp sonrasında adamın blue side'ına gidebiliriz. Burada bize karşı zorlamak isterse. Zaten bayağı hızlı alıyor objektifleri bu arada Kindred. Gerçekten inanılmaz iyi alıyor. Evet hızlıca bunu eritebiliriz. W açtığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi acayip hızlı eriyor. E Jayce'i kesti bizim çocuklar. Morgana buraya gelmeye çalışıyor. Hemen gidelim. Evet şu an gidebiliriz kurtuna çünkü Jayce ölü. Onlar da mid'de uğraşacak. Şu işaretimizde Lulu'yu atalım. Olası bir fight'ta. Stack'siz kalmayalım arkadaşlar. Hakkımızı alalım. Evet şu an buraya doğru koşuyor olabilirler. Ama gelesiye kadar stack'imi aldım ve altı stack olduk. Yani yüz saldırı menzili kazanmış olduk. Herhangi bir A D C kadar menzilimiz var arkadaşlar şu anda. Evet, Lulu ne yapıyor? Lulu'ya ben vururum böyle. Güzel buradan çıkalım. Red side'ımız da var. Üzer, üzerimizde zaten Ornn pasifi de var arkadaşlar. Ornn pasifini de değerlendireceğiz bu noktada. Ya hasta hasta konuşmak da çok zor geliyor. Oynamak da zor geliyor arkadaşlar. Hepsi bir arada zor geliyor bu arada. Bir yandan burnumuz akıyor. Ya hasta olmadık olmadık dedik. Kışın en sonunda. Mid'de neler oluyor? Evet. Flash attı direkt Morgana. Biraz geç görmüş olabilirim bizim çocuğu. Evet o pasifiye gideceğim bu arada. O pasif alacağız. Şu Jayce'i bir keselim. Morgana.
Zaten bu yüzden güzel ya.
Evet çok da fazla zorlamaya gerek yok. Q'yu yedik kafamıza oturalım. Gidelim pasif isteğimizi alalım. Keşke işaretleme olsaydı üzerimde. Burada Jarvan'da gerçekten free bir kill var. Evet E'leri de bastım. Çok güzel, yapabilecek hiçbir şey yok. <clears throat> Bir pasif daha verdi daha pasifimiz bitmeden. Güzel oldu. Morgana'da pasif isteğim var. sekize çıkarttım, güzel. Öldü.
Evet, kaçabileceği hiçbir nokta yok. Gördüğünüz gibi dostlar bayağı iyi oldu ve sekiz siteye ulaştık. Adam redini almış. Sorun yok. Biz de blue side'ımızı toplayalım hemen hızlıca. Yani blue side'ımızı aldıktan sonra arkadaşlar reset alabiliriz bunu. Oo, fırtına biçen bitti. Bayağı güçlendik arkadaşlar. Mid'de fight var. Hemen buraya doğru gidelim. Derken Varus zaten rahmetli oldu arkadaşlar biz gidesiye kadar. Evet, burada oynarız bu arada. Evet. Sinir etti beni. Direkt flash attım ama kesemedim de. Morgan'ın da kaçmasına yardım ettim. Arkadaşlar o mo emote atınca adam bana bir anda tilt oldum o noktada. Direkt olarak flash atasım geldi ama denedik diyelim. Başaramadık. Her zaman başarmak zorunda değiliz. Güzel, Morgana Q'suna rahat bir dodge geldi.
Yaşamıyordum.
Evet, burayı da devam edebiliriz bu şekilde. İşareti kime atsam mantıksız arkadaşlar. Morgana'ya atmak istiyorum. O yüzden Jayce'de kalabilir. Evet, Jayce'i kesebiliriz bu noktada. Kaçtı. Çok güzel bir free kill'di. Bizim Zion'un ürküttü adam biraz arkadaşlar. Öyle gördüm ben. Evet, devam edelim bu noktada. Yani bayağı az kaldı canımız. O yüzden dikkat edeceğim. Ultiyi direkt basarım. Acımam bu sefer. Şu arkaya doğru bir Q. Yok. Olmadı. Varus alıyordu bizi arkadaşlar. Son saniyede sağ büküşümüzü gördünüz değil mi? Şöyle diğer Q'su dönesiye kadar şunu atacağım. Yani bir adım atsaydım arkadaşlar Varus'a direkt yatıyordum. Canım da çok az, direkt execute olurdu. Buraları dönelim. Hızlıca. Evet, Caitlyn sal burayı. Uğraştırma beni. Reset atmayacağım. Zaten pasif var üzerimizde. Buraya oynayabiliriz. Evet, şöyle Jarvan bize doğru atlayabilir. O yüzden dikkatli oynayacağım. E, Jarvan atlamayı düşünüyor ama Q'yu niye öyle attı anlamadım. E, buraya girebiliriz. Ultim var. Ultiyi erken açacağım. Evet, arkaya, arkada da adam var. Şöyle Q ile çıkalım. Güzel arkadaşlar. Ölmeden iki kill daha aldırdık takımımıza. Ya Kindred güçlü arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takımla birlikte oynadığınızda inanılmaz etki yaratabiliyor. Çünkü çok iyi bir bitirici. Aynı zamanda arkadaşlar scale olan bir bitirici. Yani oyun ilerledikçe güçleniyorsunuz. Bu yüzden burada biz on yedi alalım. Üzerimizde tatlı bir shutdown var. Bunu tabii ki de rakip takıma yedirmek istemeyiz. Ya dokuz siteye de ulaştık arkadaşlar. Yani yüz yirmi beş saldırı menzilimiz var. Bir on iki on beşi görmeye çalışacağım bu maçta bir. Evet, yukarıya gelelim. Birazcık dayan takım. Evet, Ornn'un bayağı az canı kaldı. Hızlıca girelim. Önce Lulu'dan başlayacağım. Evet, plajını da attı ama kaçabileceği hiçbir nokta yok.
Onun da kaçabileceği hiçbir nokta yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aman vermiyoruz. Kaçma şansı da bırakmıyoruz rakip takıma. Varus aşağıdan kule açıyor. Tek sıkıntılı nokta bu. Biz de rakip jungle'ı alalım. Morgana buralardaydı. Geldi. Onu çekerek alacağım. Çünkü smite'ım yok. E, Q denemesinde bulundu ama tabii ki yetersiz. Morgana'da stem var. Hemen bu kill'i istiyorum. Flash attı ama bu da yetersiz. Q flash bakacağım. Tamam. Caitlyn bize bırakmadı ve on siteye ulaştık. Jarvan'a da bir işaretimi koydum. Doğduğunda keseriz. Burada minyon bitmiş. Hemen R yaptık. Girerlerse girerim. Bayağı iyiyiz burada. E şuna bir vuralım ya. Evet devam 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 devam. Bir hasar daha. Bir hasar daha. Ulti açtım. Zhonya'm var. Çok güzel flash spamlamam lazım. Çok iyi abi. Direkt flash attık. Burada da ölmedik. Öldüremedik ama gerçekten çok kritik bir pozisyondu. Burada ölmeden çıkmak bile bizim için aşırı yeterli dostlar. Gayet iyi oldu bu nokta.
Yine de hiç hazırlanmıyorlar.
Evet orada fight çıkmış bu arada. Hemen oraya yetişmeye çalışalım. Yani orada çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Dar alan ve Kennen ultimiz yok. Kennen ultimiz yokken dar alanı kazanmak zor olacak. O yüzden işaretleyelim. Evet geriye doğru çıkıyor Lulu. Bizim bu noktada Nash almamız lazım. Çünkü stack'im var arkadaşlar orada. on iki stack yaparsak tatlı olur bizim için. Q'ları da böyle atıyoruz. Bayağı iyi oluyor evet. Fani hatıratımız da bitti. Ornn sayesinde base atmadan bunu da alıyoruz. Tut orayı Caitlyn. Kulemizin on canı var. Evet, Blue'yu da alalım arkadaşlar. Sonrasında deneyebiliriz. Evet, yirmi sekiz gold'umuzu da çektik oradan. Şimdi burada adamlara biraz üzerine oynamamız gerekiyor. Evet Morgana var mesela. Şöyle bir görüşlerini de temizleyelim. Evet içeride bir görüşleri var. Caitlyn'imiz de W koymuş oraya. Çıkacağım, W bırakacağım. W de görüş veriyor bu arada bilmeyen arkadaşlar için. Evet Neşe niye vurduysanız benim canımı azaltmak için mi vurdunuz? Varus'ta işaretledim. Düzgün bir pozisyonda girebiliriz. Ornn'un arkasından. Evet Jarvan'a vuracağım önce. Evet Jarvan öndeyken direkt Jarvan'ı keseceğim. Çok hızlı eritiyoruz zaten. Hemen arkaya geçebiliriz. Evet çok iyi. Evet ultim var daha. Evet ulti açacağım burada. Yoksa ben de gidiyordum. Dikkat edeceğiz. Hemen çıkmam lazım. Çok iyi abi. Direkt olarak kestik. Sadece Jayce kaldı. Nash evet evet oyun biter oyun biter. Güzel. Base'e zorlayabiliriz direkt. on beş K D A'mız var. Bozmayalım. Jayce'in evet güzel Q S'ini direkt blok attı zaten Ziyan. Girerse onu da keseceğim. Evet şöyle atlayalım.
Çok iyi. Onu da kestik ve Zhonya ile birlikte de ölmedik. on altı K D A ile maçı bitirmeyi başardık arkadaşlar. Ben Kindred'ı beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlarda görüş ve önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, rünlere, build'e, M V P'ye vesaire baktıktan sonra da videoyu kapatalım. Ve çift damga koruması ile altmış sekiz puana yükselmiş bulunuyoruz. M V P'yi de aldık dostlar. Gayet tatlı. Zina like'ımızı da attık. Şu muhabbeti de hiç anlamıyorum da neyse. Evet, e, on altı yani on dört bin gold'da kapattık maçı. Bayağı iyi. Ve en fazla hasarı biz attık dostlar. Beklediğimiz gibi. Rünlerimiz de bu şekildeydi.